Benim aslım Bostanlıklı. Babamın soyadı Avşar. Babamın soyadı sülalesi Avşar'dan gelmeymiş tabi. Pınarbaşı'ndan gelmeymiş. Buranın soyadı Dalgılıç, benim adım Dalgılıç, benim adım soyadım Avşar. Çünkü benim kayıtım olmadığından ben Avşar'ım. Çünkü babam aylığını alıyorum. Kocamın aylığı yok. Yaşımı bilmiyorum ki ne, sabahına ne yedin çayına desem ne? <laughs> Vallahi nasıl gelin geldim ben de bilmiyorum. Babam beni verdi. Analığım vardı, görümceydi. Görümce boşamış başkasından. Babamın annem, annem öldü çocuk üstünden. Babam beni yanlışlık yaptı. Benim görümce hem bana analık oldu hem görümce oldu. Babama gitti. Ben de buraya geldim. Gelirken de güzel at arabasıyla tıkır tıkır geldim. <laughs> He he oradan geldim. Ceyiz ben idim. <laughs> Ben idim ceyiz. Aman kimi ko, ko Aleviydi koy derdi ki Ali ile Alevi dediler. Ne ayrı vardı koyluk. Ben, bize Alevi dediler bizim orada Alevi'ye gidiyorsun dediler. E, Ali ile Alevi. Siz de Alevi oldu. Bir Beyliği var. Nereden aldıysa Beyliği Ali ile. Hiç de sevmedim. Hiç de sevmedim. Köyümde kimsem yok ki. Hiç kimsem yok köyümde. Öldü annem babam, kardeşlerim de yok. Köyde hiç kimsem yok Allah'tan gayrı. Ma Yasin izine gelince alır götürür işi rast gelsin. Anamın mezarına okurum dolanır gelirim. Hiç kimsem yok köyde. Taşlı köye gitti. Arpa yolacak. Arpası kurumuş, arpa yolmaya gitti oraya. Çok iyiydi. Yattı yer nur olsun. Çok iyi adamdı. altmış yaşında benim geldiğimde ya çok iyiydi. Şimdi gözün kör olsun demezdi. Çünkü üç tane oğluk bir tane kuma. Onlar, onların üstüne geldim bir şey demezdi Allah varsın diye. Orada babam fakirdi, çobanıdık. Babam çobanıydı, fakirdi. Tarlalardan başak topladık buğdayla, buğday toplasık, getirir yerdik. Babam fakirdi, çobanıydı da babam. Evet. Muhammedimin kadasını alayım cümleyle Allah yavrularıma ömür versin. Cemi cümlenin içinde, içinde de yavrularıma kurban olduğum Allah dünya durdursa dursun. Anam ölsün. Arar. Her hafta arar. Her hafta arar. Ana ne örüyorsun? Ne yiyorsun ana? Ana kömürün al, ana odunun al, harçlığını yollar Allah var. Çok çok iyiler. Yavrularım akıllı çıktı çok şükür. Öysüz büyüttüm ya, dul kaldım da yavrularım akıllı çıktı. Allah cümlenin ömür versin. Çok akıllı gitti. Kayseri'de oğlum var dişçi. Muhsin Dalgılıç. Yağmur yağardı, kar yağardı harmanın üstüne. Mal, malımız çoğdu. E, kar yağardı harmana, malamanın üstüne kar yağardı.
Şu kardan yağardı üstüne. Kar yağardı, bilezik yapardık, sap saçardık. Çoğudur şu hanımımızın vardı, bağımız vardı, güzel bağımız var gene de. Zorlu bağımız var, elma, armut, üzüm, kayısısı, her şeyi var bağımın. Bakamam, ben bakamıyorum. Büyük olan bakıyor onda Allah yolunda. Yapardık, pekmez yapardık. Çalma pekmez yapardık, kabaklı pekmez yapardık. Armutlu pekmez yapardı. Bu bağda kererdi, biz burada kerer diyorlar. Bizim o yanda indirlerdi. Orada benim ocağım vardı. Pekmez kaynardık, şey kestirirdik, üzüm çiğnardık. İyiydik, iyiydik. Mantı makarna yerim, daha da yerim. Mantı makarna şöyle şöyle patatesli mantı yerim. Keserim. Camımız yoktu, öküz vardı. İnek vardı, koyun vardı, öküz vardı. Yok aman tön oldu deprem işte, öyle, öyle cin tutacağım o günkü depremde ben. Bari Allah Allah diye yekindim kalktım. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Benim kız var şurada aradı, ne örüyorsun ana diye. Oturuyorum süt kızdım, namaz kılacağım dedim. Sobanın üstünde kuyumlar tangır tangır birbirine girdi. Öyle öyle korktum ha. Şimdi kalp var bende ya. Kalpten ameliyat oldum yani. Gene de halen yaparım. He, yuha yaparım, bazlama yaparım, patatesli yaparım, pendirli yaparım. Yapar da yaparım. Gören olursa çığırırım, Allah'ım gördüm sizleri. Ah seni gördüm siz ah. Evvel davul vardı, şimdi gibi bir şey yok ya, gömütük gömütük yok ya şimdi gibi. Davul çalarlardı, evvel davul vardı, düdük vardı. Şimdi gibi gümüdük gümüdük bir de ses şey çalarlar. He, tıngı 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 bir de o çık çıktı ortaya. He. Neyse beni yormayın, ben gideyim. Yordunuz beni, hadi hadi hadi. Allah'a ısmarladık, güle güle.